Eyüp benim için çok şey ifade ediyor. Her şeyden önce 20 yıldır Eyüp'te oturuyorum. Eyüp'te çalışıyorum. Çocuklarımın büyüdüğü, aile hayatımı geçirdiğim, iş hayatımı geçirdiğim müstesna bir sent. Eyüp Sultan'ın hak ettiği değerin çok uzanda olduğunu görüyoruz. Eyüp Sultan biraz unutulmuş. Eyüp Sultan ihmal edilmiş. Eyüp Sultan el değmesi gereken, dokunulması gereken ama bu manada ihmal edilmiş bir kadim kent. Dolayısıyla biz bu süreçte önümüzdeki beş yıl içinde Eyüp Sultan Belediye Başkanı olduktan sonra bizim ana ereğimiz Eyüp Sultan'ı hak ettiği değere ulaştırmak. Ben Doktor Mithat Bülent Özmen, Cumhuriyet Halk Partisi Eyüp Sultan Belediye Başkanı adayıyım. biz beş temel prensip üzerine, beş temel politika üzerine bir beş yıllık planlama yaptık. Bu beş yıllık planlama sonunda bugün gördüğümüz eksiklikleri tamamlayacak ve Eyüp Sultan'ı yaşanabilir hak ettiği değere ulaşmış bir kente, bir şehre dönüştüreceğiz. Buradan kastımız şu, bu beş temel prensibimiz aslında odağı, yaşamı, insanı, canı yerleştiriyoruz. Çünkü Eyüp Sultan hak ettiği değere ulaşabilmesi için önce potansiyelin ortaya çıkması lazım. Bakın, etrafında Eyüp Sultan'ın 10 komşu ilçe var. Kadim bir şehirden söz ediyoruz fakat bu kadim şehrin çok yıllar sonra, bu kadim şehirden çok yıllar sonra kurulmuş ilçelerde bile sosyal donatılar, kamusal donatılar, o kadar Eyüp Sultan'la mukayese ettiğinizde o kadar ileride biz o kadar geride kalmışız ki Eyüp Sultan mevcut potansiyeliyle birlikte baktığınızda bu manada ihmal edilmiş bir şehir bir turizm İki, Eyüp Sultan çok geniş bir coğrafyaya sahip. Haliç'ten ta kuzeye Karadeniz'e kadar giden bir coğrafyaya sahip. Dolayısıyla tarım ve hayvancılık yapan bölgelerimiz var. Buraya yönelik yatırımlarımız olacak. Yine yerel ekonomiyi kalkındıracağız. Yerel ekonomiyi kalkındırmaktan kastım aslında esnafa dokunmamız gerekiyor. Esnaf kooperatifleriyle ilgili çalışmalarımız var, projelerimiz var kadın istihdamına ve kadının ekonomiye katılmasına yönelik çünkü bu çok kritik kadının ekonomiye katılmasına yönelik çalışmalarımız var. Bir de bununla birlikte tarım ve hayvancılığa doğrudan etki edecek projelerimiz olacak. Yaşamsal sorunları var. Bunları çözmemiz lazım. Aslında bu yaşamsal sorunlar çok temel sorunlar. Nedir bir tanesi? Kentsel dönüşüm ve tapu sorunu. Tapu sorunu da gece kondu kaynaklı tapu sorunu. Nedir bu sorunlar? Ulaşım sorunu, otopark sorunu. Şimdi bakın kentsel dönüşüm ve gece konduğu kaynaklı tapu sorun için çok temel bir felsefeden, prensipten söz edeceğim. Biz burada hak temelli çözümler üreteceğiz. Çok açık ifade ediyorum. Hak temelli çözümler üreteceğiz. Yurttaşla konuşmadan, onunla mutabık kalmadan sorunu çözmek gibi bir anlayışımız olmayacak. Dolayısıyla yurttaşı Kentsel dönüşümde, tapu sorununda, yerinde dönüşüm ve hak temelli bir dönüşümle sorunu çözeceğiz. Yani Eyüp Sultanlığı'nın hakkını koruyacağız. Ulaşımla ilgili temel sorun aslında Eyüp Sultanlığı'nın özellikle otopark sorunu çözmemiz lazım. Bu gözünüzü kapatıp Eyüp Sultan'ın bir açtığınızda Eyüp Sultan'ın haritasını önünüze koyduğunuzda ki koyduk uzman arkadaşlarımızla bugünkü kapasitesinin 5 katına çıkaracak e, otopark e, araç kapasitesini kamunun elinde olan 5 katına çıkaracak imkanımız var, alanımız var. Tek yapılması gereken buna karar vermek ve bunu yapmak. E, beyaz eşya, kahverengi eşya bu tip ihtiyaçlar bile insanların evlenmesine yönelik bir evlenmesini engelleyen temel sorunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla biz genç çiftlerimizin buna çeyiz desteği diyoruz. Beyaz eşyayla çok temel ihtiyaç olduğu için evlenecek bütün gençlerimizin beyaz eşya ihtiyaçlarını karşılayacak bir fon oluşturup beyaz eşya ihtiyaçlarını karşılayacak destek vereceğiz, çeyiz desteği vereceğiz. Bir gebelik merkezinde bütün o doğum sürecini Danışmanlık hizmetleri alarak, kontrol hizmetleri alarak geçirmesini sağlayacak bir gebelik merkezi kuracağız. Aslında bebek bezi inanılmaz bir ihtiyaç. Dolayısıyla bu ve bunun gibi birçok ihtiyacı karşılayacak yeni doğan bebek setini annelerimizin, genç annelerimizin, genç babalarımızın za destek olarak vereceğiz. Eyup Sultan gibi nüfusu 500 bin'e yaklaşan kocaman bir şehirde belediyenin sadece bir tane kreşi varsa oturup düşürmemiz lazım. İhtiyaca baktık. 29 mahallemizin bir kısmında 2 tane olmak üzere toplam 40 kreşe ihtiyaç var. Sadece bir tane var. 35 tane de gündüz bakım evine ihtiyaç var. Hiç yok. Hali hazırda. Nedir gündüz bakım evleri? Çalışmayan annelerin de çocuklarını birkaç saat bırakıp temel ihtiyaçlarını gidereceği, hastaneye, doktora, eczaneye gidebileceği, arkadaşıyla 1 iki saat vakit geçirebileceği, sosyalleşebileceği, zamanı yaratabileceği ve çocuğunu güvenle bırakabileceği bir alandan söz ediyoruz. Dolayısıyla kreş ve bakım evleri toplamında çocuk gündüz bakım evleri 75'e ihtiyaç var 29 mahallemizde. Elimizde sadece bir tanecik kreş var. Bütün çocuklarımızda Eyüp Sultan'da yaşayan kreş ilkokul ve ortaokul e, çağındaki bütün çocuklarımıza okula giderken bir gıda desteğimiz olacak. Diş sağlığını da önemsiyoruz. Çok temel bir ihtiyaç. Çarşıda, pazarda annelerden en çok duyduğum şey bu. Ama yok bir mobil çocuk hastanesi, diş hastanesi kuracağız. Bakın buna çok önem veriyoruz. Gençleri ve kadınları girişimcilik merkezleriyle destekleyeceğiz. Gençleri ve kadınları ekonomik hayata dahil olmaları için farklı farklı projeleri tek tek hayata geçireceğiz. Gençlerimize bir girişimcilik merkezi açacağız. Gençlerimizden en çok duyduğum şeyi söyleyeyim size. Gençlerimiz ilk ofis istiyor. Yani belli bir yaşa gelmiş gençlerimiz ilk ofis istiyor. Onlara ortak ofisler açacağız. İlk işlerini yapabilmeleri, iş hayatına atılabilmeleri için. Yine gençlerimizin en çok istediği şeylerden biri e-spor. E-spor merkezi açacağız. Gençlerimizin çok enteresandır, çok istedikleri bir şey. YouTube e, şeyi stüdyosu istiyor gençlerimiz. Dolayısıyla onlara ayak uydurmamız lazım. Onlar bizim önümüzde. Dolayısıyla onları dinleyerek ancak bunları yapmak mümkün. Kadınların ekonomik hayata doğrudan katılabilmeleri için mikrokredi ile onları destekleyeceğiz kendi işletmelerini kurabilmeleri için. Bununla bırakmayacağız. Ürettikleri, imal ettikleri ürünleri satabilmeleri için, pazarlayabilmeleri için kadın kooperatifçiliğini destekleyeceğiz. Buraya belediyenin de bir iştirakini dahil ederek kolay bir pazarlama ve bunun satışını sağlama mekanizmasını kuracağız. Rehabilitasyon merkezi olacak, sosyal tesisler olacak. Bunlar çok temel ihtiyaçlar, değil mi konuştuğumuz? çok temel ihtiyaçlar. Bunlar zaten olması gerekenler. Bakın bir evde engelli de olabilir. Yani bunları ben anlatıyorum ama aslında bunları anlatırken biraz da üzülüyorum. Bir belediyenin bunları zaten çoktan yapmış olması lazım. Bir belediyenin nüfusu 500 bine yaklaşan kadim bir şehir Eyüp Sultan'da bu ihtiyaçları zaten tamamlamış gidermiş olması lazım. Bütçe yönetmek benim işim. Benim e, mesleki deneyimim akademik deneyimim Bütçe yönetimiyle ilgili ben e, Eyüp Sultan Belediyesi'nin bütçesinin onlarca katı büyüklükte yapıları ve bütçeleri yönettim yıllarca. Dolayısıyla kaynak yaratmanın ne olduğunu çok iyi bilirim. Kaynağın nasıl yaratılabileceğini çok iyi bilirim. Ama mesele sadece kaynak yaratmak değil, kaynağı Eyüp Sultanlı'ya tüm Eyüp Sultanlığı'nın ihtiyaç e, profiline göre bütün Eyüp Sultan'a bu kaynağı aktarabilmekte. Bütçe dediğiniz şey bir taraftan gelir kaynak yaratmak ama bir taraftan da giderleri iyi yönetmekten geçer. Giderleri iyi yönetirseniz, etkin ve verimli yönetirseniz burada saydığım projeler ki ben çok kısa genel bir felsefeden beş ayaklı bir politika manzumesinden söz ettim. Altında yüze yakın proje var. Beş yılda bu projelerin tamamını hayata geçirmek, bütçeyi iyi yönetirseniz hem gelir tarafını hem gider tarafını çok mümkün. Bakın Eyüp Sultan zengin bir ilçe aslında. Ama sadece zenginliğinin farkında değil, iyi yönetilmiyor. Ve bu ihmal edilmiş şey, bu unutulmuşluğun da epey farkında olarak aslında Yurttaş'ın istediği şey beni gör, beni hatırla. Bakın en çok duyduğum şeylerden bir tanesini biliyor musunuz? Başkanım seçildikten sonra siz de 5 yıl yine görmeyeceğimiz bir belediye başkanı mı olacaksınız? Yurttaş kendisine dokunan, kendisini anlayan, kendisini unutmayan, kendisini ihmal etmeyen kendisi gibi bir belediye başkanı istiyor. Ve önümüzdeki 5 yıl Eyüp Sultanlı kendisini bilen, kendisini tanıyan, kendisinin yanında olan makam odasından çok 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 daha fazla mesaisini yurttaşın yanında sokakta, sahada geçiren, çarşıda, pazarda geçiren, dert dinleyip çözüm bulan bir belediye başkanı görecek.